Sevgili genç arkadaşlarım, ben Gaziemir Belediyesi Gençlik Meclisi Başkanı Gül Avanoğlu. Arkadaşlar, teşekkür ederim. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Büyük Bağımsızlık Meşalesi'nin yakıldığı gündür. Samsun, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk karışı, ilk fidanı, ilk haykırışıdır. Milletimiz büyük bir birlik içinde düşmana karşı mücadele vermiş ve bağımsızlığını kazanmıştır. Ulu Önder Atatürk kurduğu yeni cumhuriyeti biz gençlere emanet ederek bizlere büyük bir sorumluluk yüklemiştir. Onun içindir ki bizlere bu ülkeden gitmek değil, irademize sahip çıkarak kaderimizi elimize almak yakışır. yüz dört yıl önce umutların bitti zannedildiği bir noktada şartların getirdiği her türlü zorluklara rağmen başardık, bugün yeniden başaracağız. Sana söz atam, Gaziemir gençliği atasının izinden yürümeye devam edecek. Sana söz. yüz yıl önce kurduğum bu cumhuriyet biz gençlere emanettir. Bil ki emanetin Gaziemir'de emin ellerdedir. Yaşasın on dokuz Mayıs, yaşasın Cumhuriyet.